Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün dört Şubat Salı, Mars günündeyiz. Sabah altı otuzdan itibaren Ay Boğa burcundaki yolculuğuna geçiyor ve önümüzdeki iki iki buçuk gün Ay Boğa burcunda ilerleyecek. Güven ve huzur arıyoruz. Özellikle maddi konulardaki beklentilerimiz biraz öne çıkabilir bu önümüzdeki iki gün. İstikrarlı adımlar atmak isteyebiliriz. İlişkilerimizde de e, sadakati, e, uzun vadeli e, beklentileri biraz daha öne çıkarabileceğimiz bir gündeyiz. Sabah saatlerinde Ay Kova burcundaki Plüto'yla kare açı yapacak. Sabah erken saatlerden itibaren duygusal anlamda daha hırslı, kararlı, tutkulu olmamız mümkün. Önemli işlerimize zaman ayırabiliriz ki bunlar biraz daha finans konuları olabilir, banka işleri olabilir, ödemeler olabilir, iş ve kariyerle ilgili konulara daha fazla odaklanabiliriz. Özellikle boğa, akrep, aslan ve kovalar bu etkiyi biraz daha fazla alabilirler. Ve ilişkilerden sorumlu gezegenimiz Venüs bugün burç değiştirecek, Koç burcuna geçecek. Ve Venüs Koç burcunda ilişkilerde biraz heyecanlı olabilir, hevesli olabilir, sabırsız olabilir. İsteklerimiz, arzularımız da biraz daha böyle gelip geçici olabilir. Para konularında da elimizde tutmakta zorlanabiliriz zaman zaman kaynaklarımızı. Venüs iyicil bir etkidir, şanslı bir gezegendir. Koçlar başta olmak üzere yaylar ve aslanlar bu dönemde daha olumlu etki alabilirler.